Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Kaçağı kaybetmeyin abi. Şimdi güvercin geldi bir tane. Ee, kırmızı Bursa değil mi?
Aynen.
Çok güzel bir tane dönek var. Barış abi de burada. Barış abi de şimdi sizlerle beraber e, çekeceğiz. Güvercini kay kaybetmemek istiyorum. O yüzden şimdi videomuza başlıyoruz. Profesyonel kuşçu Barış abi, çok bahsediyordum abi senden biliyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Barış abi de kuşları getirecek arkadaşlar. Az kaldı. Bak e, senin tepeli, arka tepeli geldi. Aynen, senin arka tepeli geldi. Öbür Bursa nereye gitti? Bak Bursa'yı kaybettim ya. Vallahi Rukiye, Bursa'yı kaybettim. Rukiye. <laughs> Ne haber? Şimdi arkadaşlar şöyle bak, şurada uçuyor bir tanesi. Siz görmüyorsunuz ama biz görüyoruz. Bir tane de ya, yabani var orada. Yaboz. Evet bak bak Bursa orada. Bir tane dönek var. Dönek biraz havada yüksek uçuyor. Ama Bursa güzel. Neyse güneş var arkadaşlar. Şöyle ben bu tarafa geçeyim. Şöyle şuradan bakalım. Gelirse güzel olacak. Az önce tam iniyor gibi oldu ama şöyle kümesi de göstereceğim birazdan arkadaşlar. Şimdi kaçağımızı şöyle bakalım. Kuşları biz iki tanesini kaldırdık. Bunlar da çatıya kondu. Şimdi bakalım nerede? Aşağıdan zaten e, arka tepeliği biliyorsunuz arkadaşlar. Verdim bak, herkes güvercinleri kaldırmış. Aşağıda Arabul kaldırmış. Serkan abi kaldırmış yandan. E, bakalım kim yakalayacak? Belki biz yakalarız arkadaşlar. Çekilişte verebiliriz yani. Güzel bir yakalarsak gerçekten çekiliş yapacağım, vereceğim. Şimdi bizim kuşlar da uçuyor. Biz de tünek yaptık. Şimdi onu da göstereceğim arkadaşlar. Ay maşallah benim tosunuma. Çok güzel geldin. Bak yukarıda kırmızı Bursa arkadaşlar şöyle. Aa, görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle tek nokta. Heh, kırmızı Bursa çok da güzel bir güvercin. Bakalım inşallah gelir. Şöyle bekliyoruz bekliyoruz. Aa geldi geldi fişeğe. Yok gelmedi. Yapmadı. Üçkağıtçı herif. Dört kişi güvercinlerini saldı. Aşağıda belki görüyorsunuzdur ama şurada güvercinleri saldılar. Bak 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 geldi geldi geldi. Hadi oğlum dön buraya, dön ya. Allah Allah, gene gitti, aşağı doğru gitti. Az önce tam böyle konar gibi oldu buraya. Sonra tekrardan kalktı. Biz de videoya biraz geç başladık. Onu izliyorduk arkadaşlar. Aa sarıyor. Çok güzel sardı ha. Çok fena sardı. Bak geldi. Hadi bakalım şimdi gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Güzel bir güvercin yakalama videosu olur. Ama Allah'tan bizim tepede uçuyor yani. Buralarda uçuyor. Şimdi bakalım. Abi dur bakayım şunu yakalayayım mı? Çok güzel bir Bursa. Hiç ne sazlık var ne bir şey var arkadaşlar. Kuyrukları da komple bembeyaz. Kanatları da sekize sekiz gibi ya da dokuza dokuz gibi, çok güzel.
Kaldır abi. Bak indi indi indi.
Ba gitti, Batuhan'ın oraya gitti oğlum ya. Allah'ım ya.
Dönek de geldi.
Dönek nerede?
Bak buradaydı.
Allah Allah.
Aa bak karşı uçuyor.
Bak dönek nerede? Ha aynen bak dönek de şurada.
Kaldıralım abi.
Şurada uçuyor. Kaldır bakayım, kaldır. Ulan kırmızı Bursa gitti ya. Neyse şu döneğe şey yap bakayım. Batuhan'ın mıydı lan acaba? <laughs> Bak dönek de şurada arkadaşlar. Aynen bak dönek de burada. Neyse şimdi birazdan o da belki gelir. Ama Bursa gitti ya. Ulan Bursa çok da güzeldi ha. Ne sazlık vardı ne bir şey vardı. Ulan ulan kaçırdık kuşu ya. Aşağıdaki beş kişi güvercin saldı arkadaşlar. Çok da güzel kuşlardı.
Araba da saldı.
Arabul bile, <laughs> Arabul bile güvercinleri saldı.
Ben de sana yaşamadım abi.
<laughs> Aynen çok çok iyi kuştu ya.
Çok güzel kuş.
Vallahi gerçekten var ya.
Hiç sıfır hata vardı.
Hiç hiç hata yok. Ne sazlık var ne de bir şey vardı ama olsun gene şöyle görüyorsunuz bizim kuşları da uçuralım dedik şöyle. Ya.
Yer alçak ya, biraz zor oluyor biraz.
Aynen ay o da doğru ya. Mardin için aynen çatıda beslesek güzel olurdu ama Batuhan'a gitti güvercin.
Çatıda baştan şu an yüz kere indirmiştir lan seni.
Bakalım belki bir gün de onun videosunu çekeriz arkadaşlar. Evet gel oğlum gel. Bu da hepsi tüyde zaten. Şöyle gör, aynen yavru tüyde gördüğünüz gibi.
Yavru mu böyle?
Güzel güvercin videoları gelecek arkadaşlar. Bakalım inşallah e, biraz daha güvercinleri çoğaltalım. Şöyle gidelim bakalım yeni kümesimize. Kamerayı veriyorum. Şimdi arkadaşlar bekar tüneyi yapıyoruz. Şimdi gene de bakın, bak güvercinlere bakın, belki gelir. Yine bir parlak veririz. Şimdi bekar tüneklerini yapmaya başladık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi en yakın zamanda yeni güvercinlerimiz gelecek buraya. Tahtaları sabitledim. Yukarıdaki biraz sıkıntılı ama olsun. Şimdi bekar tüneklerini koyacağız. E, kasaları bu tarafa koyacağız. İnşallah güzel bir güvercin kümesi bizi sizleri bekliyor. Yani sizler de bize örnek alaraktan kendinize böyle güvercin kümesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Pek fazla zorluğu yok. E, bir iki kişi arkadaşınız olursa böyle güzel bir kümes yaparsınız. Zaten Barış abi için yaptık bu güvercini. Barış abi ne zaman kuşlar geliyor? Yarın mı? Yarın kuşlar geliyor arkadaşlar. Bakalım bugün hepsini ayarlamaya çalışacağız. Bir de bidonu da buraya koyduk. Şunu da gösterelim. Az bir daha biraz daha yıkayacağız bu bidonu da. Ondan sonra suyumuzu dolduracağız. Rukiye'ye baksana. <laughs> Rukiye ne yapıyor Rukiye? Köstebek de buraya kazıyor. Rukiye de gelmiş orada işini ya.
Yemesi bir yapması.
<laughs> Ya Rukiye'yi alttan tutup çekiyormuş desene. Ulan var ya kazarım vallahi. Yani şöyle arkadaşlar. Bidonumuzu yıkayalım. Ondan sonra güzelce içini su dolduracağız. Şöyle vana aldık zaten, şu vana da çok da pahalıymış ama. Gel.
O da açar be abi.
Tamam abi görüşürüz.
O da açar.
E, bu da Acar, benim de soyadım Acar da neyse. Bıktım, soyadımı değiştireceğim bir ara. <laughs> Şimdi vanamızı taktık arkadaşlar. Güzelce şunu bir yıkayalım. E, sudan çok yoruluyoruz yani. Su çok bizi yoruyor. Niye? Gidip alıyoruz su. Biz bugün de gittik aldık. Bir gün de su çekme videosu, yani su alma videosu e, isterseniz onu da aşağı yorum olarak yazın. Gidip su alabiliriz yani, öyle videosunu çekeriz su alırken videosunu, değil mi? Kabuk ne haber? <laughs> Kabuk abi buğday mı yiyorsun oğlum? Sabahtan beri görüyorum. Salata malta verdim güzel değil. Şimdi de buğday yiyor herhalde. Ha, iyi iyi güzel. Şimdi Dark Brahmalar yine burada arkadaşlar. Dark Brahmalarımızı saldık tekrardan. Şimdi komple bütün tavuklarımızı kapattıktan sonra bunları da dışarı salacağız. Yani ilk defa toprakta bu tarafta gezecekler. Ee, şimdi bu arada bak tavuğu görüyorsun değil mi? Bak tavuk direkt kendi rengini almış. Birkaç tane daha var. İleride de var. Ee, inşallah aynen o da tavuk.
Şu da tavuk abi mesela önümüzdeki bak.
İnşallah böyle bir beş artı bir, altı artı bir güzel bir Dark Brahma seti yaparsan çok güzel olur arkadaşlar. Bakalım inşallah öyle bir hedefimiz var. Bu sene çok güzel gireceğiz. Önümüzdeki seneye, önümüzdeki sezona çok güzel e, Dark Brahmalarla gireceğiz inşallah. Bakalım daha Light Brahma, Gold Brahma bunlardan da olacak inşallah. Daha tarlaya açılacağız. E, şimdi de zaten tarlaya hindi kümesi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hindilere dur konfiyi de göstereceğiz. Hindileri de oraya alacağız arkadaşlar. Şimdi konfiyi gösterelim. Konfinin kafasındaki bezi aldık. Biraz rahatsız oluyor diye.
Sapasağlam şu an komple.
Aynen şu an bak az bir şey kaldı, onu da alamadık, biraz e, tutmuş, kabuk bağlamış. Değil mi Konfi? Ne yapıyorsun ya? Şimdi baksana ya. Ah, ah, gel oğlum gel oğlum gel. Gel gel.
Hayvanlardan çok korkuyor abi artık.
Aynen ya vallahi hayvanlardan çok korkuyor gerçekten. Şöyle fazla da göstermek istemiyoruz kafasını ama e, şöyle gördüğünüz gibi Kafasını şöyle şey yaptık arkadaşlar. Buraya kavuk bağladı. Şunu tekrardan e, yapacağız inşallah. Bir daha ayarlayacağız bunun kafasını. Heh, bak bak bak. Bak su içtiğini de gösterelim arkadaşlarımıza. Gerçekten çok sevindik. E, ölmediğine, şey olmadığına, kaybetmediğine. Bak, biraz gagasında biraz e, sıkıntı var ama olsun olsun. Gene yemini yiyor, suyunu içiyor bizim kerata.
Buna da şükür.
Aynen, buna da şükür. Vallahi üzüldük ya, o kadar şey oldu. Hayvanı öyle ben yerde görünce hindileri gerçekten e, dövdüm. Yani <laughs> yalan yok ama olsun yine de. Dövmekten kastım yani öyle hayvanı tutarsın atarsın kenara. Şimdi hindilerimize bakalım.
Renge çağırıyorum abi hepsini.
He?
Hepsini ringe çağırıyor.
Aynen. Aa bizim bizim jilet nerede? Oğlum jilet atayım içeri. He? Bir gün de arkadaşlar jileti atacağım içeri. Bunlara güzel bir ders versin. Ee, bakalım inşallah güzel bir şekilde bunları da dövdüreceğiz. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Hindiler benim için e, önemli. Niye önemli? Çok emek verdim. Gerçekten var ya, çok acayip emek verdik. E, çok dua ettik. Hayvanları böyle büyüttük. Ya beş aylık ya, şu hayvana baksana. Yani o yüzden arkadaşlar bunlara çok fazla emek verdim. Bunları da kesmek istemiyorum. Güzel bir... Ne oldu be abi? Dur video. <laughs> Tamam dur. Dur bir dakika. Bunlara çok fazla emek verdik arkadaşlar. O yüzden kesmiyoruz. Bunlardan üreteceğiz yani. Bunları da güzelce besleyeceğiz ama hayvanlar önünü görmüyor mu? Ne yapıyor? Bunların yemliğini biraz yukarı mı alsak acaba bilmiyorum. Habire yemini suyunu döküyorlar. Evet şimdi geliyoruz yumurtalarımıza bakalım. Ayfer yine yumurta yaptı. Bıldırcınların yumurtasını e, gene topluyoruz zaten şöyle kenarda köşede. Zaten bir sürü yumurtası var. Yemi var. Suyu çamurlatıyorlar üçkağıtçılar. E, aynen daha dün geçen topladık yumurtaları.
Daha dün topladık be abi.
Gene fazla yumurtamız var. Evet. Şöyle arkadaşlar kaç tane yumurtamız var? iki, dört, altı, sekiz, on. Bak bir tane yumurtayı kırmışlar ha. Görüyor musun bak. Bir tane yumurtasını kırmışlar arkadaşlar.
Minnoş'un yumurtası herhalde.
O yüzden sıkıntı. Ha bak şu şu minnoşun yumurtası. Minnoş bile büyük yumurtluyor ha. Şeye nazaran güzel yani. İyi iyi. Neyse talaşları da temizlemek lazım. Talaşlar gerçekten çok koku yapıyor arkadaşlar. Talaş ıslanırsa mükemmel bir koku yapıyor yani. Gerçekten çok pis kokuyor yani. <laughs> Zaten temizliğinde biz kendimiz yapıyoruz ya. Şimdi bu ağacın adını söyleyenler olmuştur ama ben görmedim. Bir daha yazarsanız çok sevinirim. Bir tane daha bu ağaçtan alacağız. E, getireceğiz buraya.
Bu arada makineyi aldım abi onu söyle.
Ha bu arada aynen Yusuf makineyi makineyi Yusuf'a verdim. Yusuf kardeşime verdim. Ee, bakalım inşallah güzel bir çıkım alır. O da e, kendine civciv çıkartmak istiyordu. Abi dedi makineni verir misin? Ben de verdim. Ee, başka kime vereceğim yani, değil mi? Bir sen varsın, işte Kerem var, Gökdeniz var.
Kanala abone olmayı.
Aynen kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Neyse. Bu arada kaç bin abone oldu?
bin beş yüz falan oldu işte.
bin beş yüz mü? İyi, güzel güzel.
Olmuştur aynen.
Arkadaşlar benim hatırıma şunu iki bin yapalım da <laughs> kurtulalım. Neyse şaka yapıyorum.
Sonra bırakın işte.
<laughs> Sonra bırakın. <laughs> Şimdi buraya da alacağız arkadaşlar. Bir tane aynı çiçekten bir tane buraya alacağız. Buraya yapacaktım. E, yapamadım biliyorsunuz, buraları toparladım. Dışarısını da toparladım. E, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Güvercinin yerini ayarlıyorum. Bir yandan onu yapıyorum. Bir yandan bunu yapıyorum. Biraz sıkıntı oluyor. Yani yoruluyoruz. Çocuklarla da yoruluyoruz. Gerçekten.
Toprağı temizleyen tek YouTuber sensin be abi.
Aynen. Ha toprağı temizleyen tek insan benim.
Baksana şuraya bak.
Gerçi aynen.
Bak.
Ya toprağı ya abi şimdi hayvan mesela sıçıyor, o onu yiyor bir şey. Hani affedersiniz ama e, ayakları pisleniyor. O gidiyor onun yemeğini yiyor. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Hastalık oluyor. O yüzden ben her gün temizlemeye çalışıyorum. Her her hafta Bizim temizlik günümüz var yani. Her hafta bir gün tekrardan temizlik videosu çekeceğiz sizlere. Bak çok güzel.
Bak yine yatıyor ya, bak şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Kalk şuradan ya. Allah Allah. Adama bak ya. Hep yatıyor. Bir de bize nispet yapıyor. Siz temizleyin biz yatarız. Evet şimdi şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah ko koca horozumuz olmuş. Dur be oğlum. Dur be dur. Bir şey yapmıyoruz. Dur. Dur kameraya çıkacağız. Dur. Bak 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 bak. Sakalımı sakalımı böyle buraya koyunca susuyorlar. Sakinleşiyorlar. Kanka tamam be konuşuyoruz. iki dakika video kameraya çıkacaksın. Niye böyle yapıyorsun yani? He? <laughs> Tipe bak. Vallahi seni de gebereceğim ha. Vallahi yapacak bir şey yok. Şimdi bundan iki tane var arkadaşlar. Bunlar da maşallah yani şöyle gördüğünüz gibi gene etlenmişler. Ee, bunları da biliyorsunuz vereceğiz. Güzel horozlar. Bir de bizim mu muhtar dışarıda geziyor arkadaşlar. Muhtar, denizli tavuğu, bunlar dışarıda geziyor. Hani çok kaçıyor. Denizli tavukları, denizli horozları, denizli ırkı acayip kaçıyor yani. Hani sevmeye gelmiyor. Sevemiyorsunuz. Hemen zıplayıp fırlıyorlar, kaçıyorlar. Bugün yakaladım zaten. Dedim ki biraz seveyim. Videoda göstereyim diye çok kardeşimiz soruyordu. Abi nerede bu muhtar? Nerede denizli tavuğu? Yumurtluyorlar ama kaçıyor yani. O yüzden tutamıyoruz arkadaşlar. Çok şey ama bir daha denizli tavuğu, denizli horozu beslemeyeceğim. Çünkü e, benden kaçan hayvanları pek fazla sevmiyorum. Evet, kırmızımız, sarımız burada. Yavrumuza bakar mısın? Bir dakika ben şunu alayım. Şimdi abi şu yavrunun güzel bir maşallah demeyi esirgemeyin. Çok güzel renk katmış. Bak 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 bak. Maşallah maşallah.
Ama sabı, tam sabun çıkmamış abi.
Ya tam ama aynen bu zaten şeyin yavrusu, sineklinin yavrusu.
Sinekli çıkmış.
Bak erkeği de burada.
Aynen.
Ne oldu? Fişek attı değil mi?
Aynen.
Ha, şimdi bak arkadaşlar bu da
Düşüyordu, düşüyordu.
Ha, oluyor.
ikisi de aynı yumurtadan. Bak o babası gibi, o da babasından biri aynen.
Bu çok iyi vermiş, o biraz kırma vermiş.
Ee, o da biraz sinekli vermiş arkadaşlar. O yüzden sıkıntı. Ama olsun gene de güzel. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu da biliyorsunuz bizim brahma, kırma brahmadır. Ee, kırma brahma nasıl olur? İşte böyle olur.
Adamı kırması bile güzel bir şey. Yani.
Aynen kırma da güzel oluyor. Evet, paçaları eksik çıkar.
Olsun.
Kırmalardan geçen yorum okudum. Onu, onun için bunu da söylüyorum son kez. Kırma brahma böyle olur yani. Yani e, pek fazla şeyini beklemiyorum. Brahma gibi durur. Hani brahma gibi büyür ama rengi böyle. Yani normal Dark Brahma nasıl? Aynı Tefo gibi, Ayfer gibi, Nazlı gibi. Light Brahma nasıl? Aynı Light Brahma. Siyah beyaz olur. Gold Brahma değişik olur. Hani bunların hepsi ayrı ayrı. O yüzden arkadaşlar siz de e, Brahma alırken İlk önce internetten bakın Light Brahma'ya, zaten orada gözüküyor. Sana adam böyle bir şey verirse alma. Yani arkadaşlar öyle diyelim, videonun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bizim hala işlerimiz var. Siz de bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.